Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi bire ANALİG kariyerimize iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan itibaren nasıl başlayabiliriz sizlere bunu göstereceğim. E, bu modu kurabilmemiz için oyunumuzda Sider'ın kurulu olması gerekmektedir. Öncelikle Sider'ı kuruyorsunuz. Sider'ı kurduktan sonra, e, bu modu kurabilirsiniz arkadaşlar. Sider kurulu değilse videomun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak Sider'ın kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi indirmiş olduğumuz klasörü açıyoruz. Burada iki adet dosya var arkadaşlar. Şu iki dosya arkadaşlar, metin belgesi hariç Lua ve ini dosyasını kopyaladık. Oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısma gidiyoruz. Buradan Sider klasörünü açtık ve modül klasörünü açıyoruz. Bu kısmı yapıştırdık. Geri geldik. Burada Sider ini var. Sider ini'yi açıyoruz. Ve diğer indirmiş olduğumuz klasöre geliyoruz arkadaşlar. Burada bir metin belgesi var. Metin belgesini de açtık. Buradaki yazıyı kopyaladık. Ve Sider ini'ye yapıştıracağız arkadaşlar. Bunun için şöyle alt kısma doğru gelin. Şu kısımlardan herhangi bir yere arkadaşlar yapıştıracağız. Dosya kaydet, e, kaydet dedik ve ekranımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Oyunumuzu her zaman olduğu gibi Sider aracılığı ile açmamız gerekiyor. Sider'ı açmazsak başlangıç yılını değiştiremiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle Sider açıyoruz ve oyunumuza giriş yaptıktan sonra artık, e, ANALİG kariyerimize yirmi iki yirmi üç sezonundan itibaren başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No more levitation. And there was always a longing for more, a deeper connection was disconnecting from the source within. There were parts of my core, senseless and frozen, wisdom hidden, locked up in my soul. Oh, now it's, it's the time to realign, reconnecting my foundation, reunite. Oh, I'm digging, got my feet on solid ground. No more levitation.
There was always a longing for more, a deeper connection was disconnected from the source within. There were parts of my core, senseless and frozen, wisdom hidden, locked up in my soul.